Merhabalar sevgili dostlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Akrep ve yükselen Akrep Burcu için zamansız zamandan bir kahve falı yorumu, ardına tarot mesajlarınıza bakacağım. Ne zaman dinlerseniz, ne zaman izlerseniz sevgili dostlarım, duanız, dileğiniz kabul görsün diyerek başlayalım. Onun haricinde bir rakam, bir gün çıkarsa tabii ki vereceğim. Sizler de bu aşamada niyetlerinizi tuttunuz eminim. Hadi gelin sizler için kahve falı yorumuyla başlayalım. Şöyle kaldırıyorum. Şöyle bir iç aleminize göz atalım. Niyetler, istekler. Akıldan, yürekten geçenler. Şöyle bir bakmak istiyorum. Sevgili dostlarım, böyle çok önemli bir şey bekliyorsun. Ya da niyetinle ilgili dolup taştığın bir zaman. Şimdi şurada böyle kapalı bir yerde bekliyorsun. Bu senin iç huzuru tam anlamıyla hissettiğin bir yer olabilir. Belki kendi odanız, belki kendinizi güzel hissettiğiniz bir yer. Burada da o kadar güzel bir balık ayağının dibine kadar gelmiş ki orayı gösterebilirsek şurada uçak gibi de gelmiş. Bir balık gibi de gelmiş. Ayağının dibine o kadar hızlı şekilde düşmüş ki. Bu alacağın güzel haberler olabilir. Uzaktan beklediğiniz bir yolcunuz olabilir. Ve hayal kırıklıkları yaşıyorsan bunun geçeceği bir zaman olacak sanki. Bunu iyiden iyiye hissedeceksin. Bu olayını yaşayacağını hissedecek olabilirsin. Sezgisel anlamda çok güçlü bir zamana geçiş yapıyorsunuz. Bir insanın da üzerine basmış olarak yükselmişsin sevgili dostum. Şimdi burada bir insanın desteğiyle bir yukarı çıkış var. Ya da burayı bir insan olarak yorumlamayacak olursam, yani basamak olarak kullandığın bir olayın var. Böyle zemin oluşturmuşsun bir olayın için. Gelişecek olan sonucu bekliyorsun. Yani verilen emekler, çabalar karşılıksız kalmayacak gibi böyle muhteşem bir olay yaşayacak olabilirsin. Hanenizden şöyle rütbeli bir insan çıkmış. Bu sizin yakınlarınızda olabilir, çocuklarınızda olabilir. Asker rütbeli bir insan olarak çıkmış. Kafasında bir şapkası var. Görebiliyor musunuz? Kafası biraz da dağınık ve dalgın çıkmış. Şimdi sevgili dostlarım, Bu kişinin çok önemli bir muradı var gibi. Önünde de bir tay çıkmış, görebiliyor musunuz? Ağzından çıkmış gibi, önünde gibi. Şimdi eğer hani böyle bir çocuğunuzun böyle bir kurumda belki işe başlamasını istiyorsunuz. Böyle bir yerde işe başlamasını istiyorsunuz. Böyle bir eğitimsel konularınızda, iş, kariyer konularında böyle bir mevki sahibi olacak bir insandan bahsediyor aslında burası. Onun haricinde sevgili dostum, burası senin için ne olabilir? Hani eğer böyle bir durumun yoksa karşı taraftan böyle çok güvenilir bir insandan nasibini almak var. Bu at sizin muradınız. Bu at size gelecek olan bir kısmetten bahsediyor. Burası çok net, aydınlık gelmiş. Kafalar biraz bazı olaylar için karışmış olabilir ama burada çok güzel bir olayın size yansıma hali var gibi. Şöyle bakıyorum. İnce bir yolda yürüyor gibisin. Yürüdüğün yol aslında güzel bir yol. Seçeceğin her neyse, seçimin hangi yönde olursa olsun senin için hayırlı olacak gibi. İnce bir yolda yürüyorsun. Önünde de bir yıldız. Onun arkasında da bir insan var. Şimdi sevgili dostum, bir insanla işin, ortaklığın, kariyerin adına, ilişkin adına yeni bir zaman, yeni bir dönem başlatmak istiyor olabilirsin. Bu gerçekleşecek olabilir. Ya da sevgili dostum, artık burada kısmetini bulmak var. Bir insan hayatına böyle çok çabuk şekilde dahil olacak gibi. Evlilik yolunda güzel adımlar atılabilir gibi. Yıldızınız parlayacak. Hem iş hem aşk konularında. Özellikle hani ev içerisinde böyle sıkıntılar varsa maddi yönden veya işte eşinizle çok iyi anlaşamıyor olabilirsiniz. Birazcık ne yapacaksınız sevgili dostlarım? Vereceğim bir çabayla, yapacağım bir güzellikle bu insanla uyumlu bir sürece geçeceksin. Yani zayıflamış bir ilişkiniz varsa tamir etmede yine siz etkin olacaksınız diye hissettim ben. Çok hoş geldi. Kafada biraz düşünceler, kafada biraz sıkıntılar ama karşılıklı sıkıntı. Şimdi şurada iki insan var. İkisinin kafası da böyle sıkıntılı çıkmış. Bu ilişki yönlü yaşadığınız bir olayın size yansıması olabilir ama ya da maddi yönlü sıkıntılar olabilir. İnşallah bunları atlatacaksın. Neden? Çünkü üstte de toplu bir maddiyat arkadan size sunulmuş gibi. Yani desteklerden bahsedebiliriz aslında. Şimdi alt tabağım için bakacağım. Sizler de tabii ki niyetlerinizi alt tabağımız içinde tutun. İki tane niyetin böyle belirdi. İki niyetin de aslında ortak bir noktada buluşuyor gibi sevgili dostum. Bakalım sana hangisi gelecek?
İkisi de sevgili dostum, bu ikisini de yaşayacak olabilirsin. Böyle çok istediğin biraz geriden geliyor ama hani yine de onun yanı sıra istediğin bir şey ondan daha önce gelecek. Şu maddi konularınızla ilgili olabilir, şu ilişkisel konularınızla alakalı olabilir. Bir süreç artık tamamlanacak. Niyetin sana yaklaşmış olarak çıktı. Şöyle bir süzülsün. Şurada bir kediyle uğraşıyor gibisin. Nankör bir insan demek aslında sevgili dostum. Yani karşılığını bir türlü göremediğin ilişki olabilir ya da işte karşılığını bir türlü alamadığın bir ortam olabilir, yaptığın bir iş olabilir ama bu bir insan. Bu insan sırtından tutup sen aşağı doğru bırakıyorsun. Şimdi enerjisi iyi gelmeyen insanlardan kurtulacak olabilirsin. Böyle bir insanın varlığını artık hayatından silecek olabilirsin. Şöyle böyle insanlar dizilmiş bir yere gidiyor. Kafile halinde bir yere gidecek olabilirsiniz. Ya da işte uzaklarda yakınlarınız belki bir görev tamamlamak için bir yerlere gitmiş olabilir. Onları bekliyor olabilirsin. Öyle de çıkmış. Eğer hani bir sürecin tamamlanması için bekliyorsan eğitimsel, hukuksal, kariyer anlamında ilk ön sırada biriyle el sıkışıyor olarak çıktınız şu noktada. Çok hoş geldi. Evet. Şimdi sizler için sevgili dostlarım tarot yorumu yapalım. Hadi bakalım. Niyetler tutulsun. Kartlarımız için de şöyle karıştırmaya başlayalım. Gönlümüzün dur dediği yerde duracağım ve kartlarınızı seçeceğim. Eril dişil kart seçiyorum. Aklınızda gönlünüzde biri varsa bakalım hangi enerjide bu insan.
Evet, şu aradan seçelim. Melek tarotumuzu seçelim. Evet. Şu kartı alalım. Bakalım. Boşta bir kart geldi. Tekrar araya bir kart daha seçelim. Evet, şöyle bakıyoruz. Bakalım kartlarımız neler söylüyor. Şimdi sevgili dostlarım, geçici yaşamsal bir tehlike atlatacak olabilirsin. Bu sağlığınızla alakalı olabilir. Bu ev içi kazalara çok dikkat etmeniz gereken bir zamandasınız. Aynı zamanda çok acele etmemen gereken bir yönde hareket etmek zorundasın. Yani acelece verilecek kararlardan kopuş yapmak zorundasın. Yani acelece vereceğin kararlar ilerleyen bir dönemde sıkıntı yaratabilir. Ani alınan kararlar, düşünmeden alınan kararlar maddiyatınızı veya maneviyatınızı veya ilişki durumunuzu zedeleyebilir. Çok hızlı karar verme. Çok hızlı şekilde bir şeyleri sonuçlandırmaya çalışma. Burada bekle kartı var. Biraz bekle. Biraz bekleyeceksin. Biraz dinlenme de söz konusu olabilir. Yani birazcık dinlenecek olabilirsin. Kafanı toparlayacak olabilirsin. Bir durumun artık sonuna gelinmiş olabilir. Sonuç aldığın bir şey için artık rahatlayacak ve bir kenarda böyle oturup kendi iç sessizliğini dinleyecek olabilirsin. Onun haricinde bir başarın var mı? Evet, bir başarım var. Kupanız elinizde çıktı. Çok hoş.
Burada atın üzerinde olan sizsiniz. Sizi temsil ediyor. İki yerde de at çıkmış. Hatta 3 ayrı yerde de atın üzerinde çıkmışsınız. İletişim yönlü bir aksayan durumunuz varsa, iletişim yönlü pürüzler ortadan kalkacak gibi. Çok güzel 3 kişi halinde bir iş tamamlanıyor gibi sevgili dostlarım. Ortak bir projeden bahsedebiliriz. Belki hane halkıyla bir yer açmaya çalışıyorsun. Belki sevdiğin arkadaşlarınla bir yer açmaya çalışıyorsun iş yeri olarak. Böyle bir süreç tamamlanacak olabilir. Veya sizin haricinizde iki kişinin desteğini alarak böyle zor bir durumu atlatacak olabilirsin. Maddi açıdan bir ferahlama olacak mı? Evet, maddi açıdan ferahlaman geliyor. Şöyle de sana çok güzel bir kapı aralanmış. Görebiliyor musun? O kapının içi aydınlık dolu. Böyle yeni bir fırsat elde edebilirsiniz. Maddi yönlü olanaklar artık bollaşacak gibi. Hava onlusu geldi. Şöyle kartımızı alalım. Zor bir durumun sonu, değişimi kucakla ve her şeyin yoluna girmesini um. Bir bağımlılıktan kurtulma. Şimdi bağımlılıktan kurtulma süreçleriniz söz konusu olabilir. Size zarar veren şeylerden kurtulacak olabilirsin. Burada kullandıkların olabilir sevgili dostum, sağlığına zarar veren. Veya artık bir kişiye, bir olaya, bir şeylere takılı kalmaktan kurtaracak olabilirsin kendini. Çok hoş geldi. Ve artık hep atlar geldi, görebiliyor musunuz? Muradınızı alacağınız bir zaman olacak diye düşünüyorum. Artık zor bir durumun sonu da gelmiş gibi, bekleme sürecine geçmiş olacaksın. Kendini daha rahatlamış olarak hissedeceksin. Çünkü bir olayınız sonuçlanacak. Eril dişil kartı seçtim. Aklınızdaki, gönlünüzdeki kişi için. Seni çok arzuluyorum kartı geldi. Çok hoş geldi. Görebiliyor musunuz? Bu insanla sevgili dostum bir durağanlık sürecine girmişsin. Bir bekleme aşamasında gibi iki tarafta aslında bir şeyler bekliyor gibi. Belki siz karşı taraftan bir atak veya bekliyor olabilirsiniz. Bekliyor olabilirsiniz veya o sizden böyle bir atak bekliyor olabilir. Ama araya giren kişiler olabilir. Onların sayesinde tekrar bir araya getirilecek olabilirsiniz. Barış süreci gerçekleşecek. O bekleme enerjisinden çıkacak. Bu insan böyle size doğru yolunu çevirmiş, hızlıca size geliyor gibi. Çok hoş, çok güzel geldi. Sizler için açılımımızı yaptık. İnşallah diğer açılımlarda görüşürüz sevgili dostlarım. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.